E, belki bekleyenler vardı ama benim hatam yüzünden <laughs> onlar şu anda yoklar. Evet, biraz e, vakit geçirmem gerekecek herhalde. Tabii daha sonra seyredenler için sorun değil bu ama e, tamamen benden kaynaklanan bir küçük hata. Şimdi bugün e, yine canlı yayın, ben onu anlatayım bu arada, daha sonra izleyenler için de e, yararlı olsun. Şimdi bazen soruyorlar, yani bu canlı yayında geçen sefer biliyorsunuz bir aksilik oldu. Niye canlı yayın yapıyorsun? İşte bandı al diye. Şimdi onun başka sorunları oluyor. Birincisi, şu an telefon üzerinden yapıyorum. Hafıza yetmezliği oluyor zaman zaman. O zaman da sıkıntı yaratıyor. Bir de yüklemesi daha uzun sürüyor. Yani benim e, daha upload'u, yani yüklemesi yüksek bir internet ortamı yaratmam gerekiyor. E, bunca iş arasında diyeceksiniz ki yapamadım mı? Yapacağım. Hepsi olacak. Yani onun için biraz da. Şimdi bugün de tabii kaç aydır buradan gördüğünüz mekandan hep yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Hiç sorun çıkmıyordu. En son işte üç gün önceki yayında maalesef böyle bir kötü şeye uğradım ben de. Ee, onun için bunu çok dikkatli yapıyorum ve diyorum ki yani bir şekilde tekrar donarsa hemen duracağım ve sileceğim. Çünkü öbür türlü sizlere de çok büyük saygısızlık oluyor. Bunu görüyorum. Ee, belki sevginizden, belki ilginizden ötürü e, pek çok e, izleyicim. Yani sen aldırma bunlara, bunların için cevap da vermeye e, uğraşma. Biz seni biliyoruz. E, görüntü bazen kötü olsa da, ses ara sıra gidip gelse de biz seni izliyoruz diyorsunuz. Sağ olun, teşekkürler ama bu benim bunu adet <laughs> haline getirme hakkı bana vermiyor ya da bunu bu şekilde e, sürdürmeyeceğim elbette. Şimdi e, bugün önemli bir gün. E, niye önemli gün diyeceksiniz. Bir takım özel gelişmeler var. E, biri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhurbaşkanlığı tezkeresi gitti. Burada şey istiyor, e, Suriye, Irak'ta sınır ötesi operasyon yapmak üzere e, daha önce verilmiş tezkerenin iki yıl daha uzatılması, demek ki süre dolmuş. Tam da <clears throat> Suriye'de bir savaş mı olacak, Suriye'ye mi saldırıyoruz, savaş mı çıkıyor falan gibi lafların konuşulduğu bir sırada bu geliyor. Tabii bunlar aslında hem rutin uygulama ama tam bu sırada bunların da konuşulması önemli tabii. İkincisi, Türkiye dört yönden, dört koldan gene sarıldı. Fakat anladığım kadarıyla iktidar bundan çok da mutsuz değil. Yani Avrupa Birliği raporu geliyor, işte Yunanistan, Mısır ortak anlaşmalar imzalıyorlar. Efendim Türkiye aleyhine bildiri yayınlıyor. Çeşitli Avrupa ülkeleri Türkiye aleyhine konuşuyorlar. İşte on ülke Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyor falan. Benim buralarda gördüğüm şu: İktidar bu gelişmelerden aslında memnun. Niye memnun biliyor musunuz? Çünkü tekrar mağduriyet oluşuyor. Şimdi bugün sabahtan beri bakıyorum e, sosyal medya üzerinde. Örneğin Kavala konusunda çok ciddi bir şey var hükümete. E, yani bütün troll ordusunu salmışlar belli ki. Efendim şey yap, e, sakın şey yapmayın. Günaydın Cem. Tamam. Ee, sakın bırakmayın. İşte Avrupa'ya boyun eğecek değiliz. Onlar yine halleri varsa görsünler. Burası büyük devlet, bağımsız devletiz, şuyuz, buyuz falan. Burada bir şey toplama şeyi görüyorum. Bakın üst üste geliyor. on ülke böyle yapıyor. Arkadan Avrupa Birliği dönem raporu geliyor. Bakın şimdi Avrupa Birliği dönem raporunda neler var? Diyor ki mesela demokratik kuruluşların çalışmasında büyük bir eksiklik var. Ee, Avrupa Birliği müstek, müst, ne deniyordu? Müst, müktesebatı hani var ya madde madde chapter chapter gidiyor falan. Onların çalışmasında geriye dönük gidiyor. O konuda hükümetin hiçbir çabası yok diyorlar. Cumhurbaşkanlığı sisteminin çok kötü olduğunu vurguluyor ve diyor ki bütün yetkilerin, her şeyin tek adamda toplanması Türkiye'deki demokratik hak ve özgürlüklerin kolaylıkla sınırlanabileceği anlamına geliyor diyor. Ondan sonra H D P'lilerle yönelik çok ağır baskılar var hapishanede diyor. altmış gazeteci hapishanede diyor. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine yönelik yapılan şiddet kullanımının ve çoğunun işte gözaltına alınmasının, orada kötü muamele yapılmasının da ciddi biçimde sorun olduğunu vurguluyor. İşte aynı şekilde Osman Kavala diyor. Ee, ve yargıda büyük bir bozulma iki bin on altıdan bu yana iflah olmaz bir bozulma diye bahsediyor. Şimdi buna hemen bizim mesela dışişleri tepki gösteriyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz işte Mısır, Yunanistan, şey, Güney Kıbrıs Rum kesimi ortak deklarasyon yayınlıyorlar. İşte Kıbrıs'ta çözümün olabilmesi için Türkiye'nin aşırı isteklerinden falan vazgeçmesi diye. Hadi ona da tepki gösteriyorsun. Derken Avrupa'dan gelen haberler işte Türkiye Doğu Akdeniz'de şunu yapıyor, yanlış yapıyor falan. Ona bir te- Ama bütün bunlar bakıyorsunuz bizim medyamızda da yer alış biçimi hep şey. Yani dünyaya kafa tutuyoruz. Onlar da bize böyle yapıyor. İşte dik dur, eğilme, arkandayız, yıkılma filan. Bunların bana artık hepsi oyun gibi geliyor. Çünkü bu tür şeyleri yapıyorlar. İçeride bir destek sağlıyorlar. Ondan sonra da Avrupa'ya bak kardeşim durum böyle böyle. Zaten onların derdi yok. Onlar parasını verip mesela bu şeyi geçirmesini istiyorlar. Değil mi? Onu yapıyor musun? Yapıyorsun. Onların derdi nedir? İşte Suriye'ydi, şuradaydı, buradaydı. Sen askeri olarak dur. Biz orada fazla başımız derde girmesin. İşte onların derdi ne? E, bu, bu tarafta sürekli sen sorun çıkar ki biz bilmem ne yapalım. Yani ne isteniyorsa yapan bir iktidar var. Özellikle Amerika ve NATO'dan gelen bütün talepleri karşılayan bir iktidar var. Heh. Sen de iktidarda kal. Yani ben bunların hepsini Tayyip Erdoğan'a destek olarak görüyorum. Şimdi en son Amerika. Amerika Tayyip Erdoğan'ı yalanladı. Tamam, rezil kepaze bir durum. Yani bir, yani Türkiye Cumhuriyeti Tayyip Erdoğan'ı çekin adını. Ama sonuçta öyle ya da böyle Türkiye'yi yöneten adam yarın oraya bir başkası seçilirse o yönetecek. Şimdi bu şahıs yalanlanıyor. E şimdi bu Türkiye için kötü bir şey. Ve buna karşı hayır arkadaş nereden çıkardın? İşte bak senin teklifin falan diyebildiler mi? Hayır diyemediler. Sadece hatsot. Yani şimdi büyük ihtimal Tayyip Erdoğan ya bugün ya yarın işte döndüğünde der ki Amerika gene bilmem ne yapıyor, şunu yaptık, bunu yaptık. Benim tahminim büyük ihtimalle o şeyden oldu. Yani dün bazı emekli askerlerle de konuştuğumda dediler ki yani büyük ihtimalle F on altı firması bunlara böyle bir akıl vermiştir. Bunlar da atıl, atılmışlar ortaya. Yani F, yani şey var ya efendim, F otuz beşlerin parasını kurtardık. Hani F otuz beşi alamadık, paramızı da alamıyoruz. Ne yapalım? Şey yapalım. Ee, karşılığında işte kırk tane F on altı aldık falan diyeyim. Hani yapılan büyük şeyi örtmek. Ha, orada da işte içeriye de bir kahramanlık yapayım falan derken Reuters anladığım kadarıyla bunu erken duyurunca işte böyle oldu. Yani sonuçta bakın devamlı Türkiye bir şey oluyor ve e, yapılan da yani saldırıya uğramış gibi oluyor ve yapılan da nedir? Abi arkamızda durun işte Türkiye bunu yapıyorlar şu. Ve muhalefet de bundan etkileniyor. Ve ne oluyor? Mesela dışa karşı birlik beraberlik. Oysa hep söylediğim bir şey var ya arkadaş, Allah aşkınıza, Allah aşkınıza artık hesabını sorun. Niçin bu duruma geldik? Şimdi doğru on ülkenin efendim Kavala'yı serbest bırak demesi benim de, beni de rencide eder. Yani burası bağımsız bir devlet değil mi? Burası özgür bir ülke, burası demokratik bir ülke falan falan. Tamam ama şunu sormak zorundayız. Peki arkadaş, yani bunu bana söyleme cesaretini nereden buluyor bunlar? Senin yüzünden buluyor. Şimdi affedersin ama Rahip Brunson'u iki telefonla korkudan ne yapacağını şaşırıp adamı apar topar serbest bırakan babam mı? Sensin. Aynı şekilde Deniz Yücel'i, Alman, e, Türk asıllı Alman gazeteci, Merkel'in iki telefonu üzerine tamam abla ne bozuluyorsun ya deyip serbest bırakan da sizsiniz. E, e şimdi kalkıp da e, Kavala konusunda efendim böyle oluyor, millet de toplanıyor arkasında, efendim şey yapmayalım. Şimdi muhalefete de bak ağzını açamıyor. Mesela muhalefet de diyemiyor ki arkadaş Kavala'yı niye tutuyorsun, bırakma yani. Kemal Kılıçdaroğlu dedi, ona da saldırdı ama hani güçlü bir şekilde diyemiyorlar. Niye? Çünkü içeride terör estiriliyor. Vay efendim milli birlik beraberlik ruhunu bozuyorsunuz falan. Ya tamam da kardeşim, Yunanistan, Mısır ve Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ortak deklarasyon yayınlama gücünü ve cesaretini nereden alıyor? Önce onu bir sor. Bunlar hep senin yüzünden. Senin zafiyetin, senin kötü dış politikan, senin kötü yönetimin, senin herkese boyun eğmen, senin sadece parayı düşünmen, senin sadece kendi ülkende vatandaşına e, hava atman, işte oradan e, prim yapmaya çalışman yüzünden oluyor bütün bunlar. Bak şimdi geliyoruz Suriye. Şimdi o da çok büyük olay. Bakın günlerdir savaş konuşuluyor. Şimdi burada tam dillendiremiyoruz. Bir biraz söyledim, baktım kimse de beni şey yapmak istemedi. Yani üstüme de gelmedi, destek de vermedi. Ama günlerdir konuşulan bir şey var. Türkiye Suriye'ye girecek ve Şam'a yürüyecek diye. Bakın hani öyle o P Y D mi? P Y D'ye mi yani sıkar. Yani P Y D'ye orada Amerika var arkasında. Sıkar. Oraya o kadar. Gitse zaten giderdi. Yani yetmiş bin aşmış artık, geçen baktım. yetmiş bin tırlık, hani içinde ne var ama ciddi bir ordu kurdukların, kurmaya başladıklarında yaparsan yapardın. Şimdi ha, yapamazsın. Bir de Amerikan bayrağı dalgalanıyor. Hiç yapamazsın. Ama bunu mağduriyete çevirmeye çalışıyorlar. Yani Gideriz. Ne yapacağım şimdi? Diyelim Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verdi talimatı A K P Genel Başkanı. Girin lan dedi Suriye'ye. Şam'a kadar yolunuz var. Ne yapacağız biz peki? Ya ben şimdi burada ne yapacağım? Vay efendim giremezsin, çık dışarı deme şansımız var mı? Yani Türkiye böyle bir benim Mehmetçiğim binlerce askerimle, subayımla bir savaş durumuna girdiğim zaman hayır diye bağırabilme şansımız var mı? Adamı boğarlar be. E şimdi işte bunun için şey yapıyorlar. Bütün mesele o. Mış gibi diyorum işte ben. Şimdi bakın bugün tezkere gidiyor. Şimdi tezkerede tartışılacak. Büyük ihtimalle muhalefet böyle fazla da karşı çıkamayacak. Çünkü niye? Arkadaş diyecek ki buradan işte IŞİD, buradan P Y D, buradan bilmem ne, ben ne yapacağım? Çok sıkışık bir durumdayız. Girer mi? Girer. Bakın yerli medyaya yansımıyor. Ama diyorum size, hep söylüyorum, bu yapan mutlaka vardır. Arkadaş açın şeylere bakın. Yabancı medyaya bakın. Şu Arap medyasına bakın, İsrail medyasına bakın, İran medyasına, Irak, Suriye, bunların hepsinde medya var. Ya oralarda görülüyor. Twitter'da şöyle bir gez. Turkey Occupation yaz, Suriye, İdlib falan yazdığınız zaman zaten dökülüyor. Ya şu anda Suriye ordusu aldır aldır İdlib'e doğru geliyor. Yığınak yapıyorlar. Afrin'in orada yığınak yapıyorlar. Azez'in etrafında yığınak yapıyorlar. Aynı şekilde Türk ordusu da iniyor. Her an bir şey çıkartabilirler. İşte belki de göstermelik çıkacak. Şimdi aldığım bazı şeyleri söyleyeyim. Amerika ve Rusya ile çok ciddi pazarlık yapılıyor. Nedir pazarlık? Arkadaş bana sınırlı bir eylem, operasyon imkanı tanıyın. Sıkı ses etmeyin. Çünkü mesela Rusya yüzünden Türk uçakları Suriye'de uçamıyor. Evet biliyorum Şam'da patlama oldu. on üç asker ölmüş. Nereden bilemiyorum. Orada yazdığınız zaman sabah yani yeni haber. Şam'da askeri bir araçta patlama oldu. on üç asker ölmüş yani Suriye ordusu. Şimdi Amerika ve Rusya diyorlar ki böyle yapalım. Şimdi bunlar tabii son derece hani gizli şeyler. Yani öyle açıktan yapılmıyor bunlar ama işte sızıyor. Şu Amerikalılardan sızıyor. Diyorlar ki işte Türkler geldi. Ya burada bir şey yapın hani biz de sana da zarar vermeyeyim, ona da zarar vermeyeyim ama bir şey yapmış gibi olayım. Çünkü ne olacak? Yani iki senedir gerek Genelkurmay Başkanı, gerek Milli Savunma Bakanı, gerek İçişleri Bakanı, ne kadar terörist öldürdüklerini söylüyorlar. Şöyle operasyon yaptık, imha ettik, etkisiz hale getirdik, buraya girdik, şuraya girdik. E nereden yani ne biliyoruz? Adamlar çünkü karşılığını görmüyoruz yani. Tamam sen yapmış olabilirsin de ama karşı taraftan da ağıtlar yakılmıyor ya da yalanlamada hiç kimse ses etmiyor. Demek ki bu içeriye dönük bir şey. Şimdi de bu duruma geldik. Onun için çok son derece tehlikeli, son derece kritik bir aşamadayız. Bu yetki de alındıktan sonra sınırlı operasyon. Ben şeye katılmıyorum. Yani askeri olarak dalacağız, Şam'a, Şam'a kadar gitme yetkisi falan değil. Ama sıkıştılar, çok fena sıkıştılar. Çünkü Rusya geliyor, ya İdlib her gün bombalanıyor kardeşim.
Ve akın akın asker geliyor. M dört karayolu kontrolü tamamen geçti. Ama işte diyorlar ki tamam ben onu sana bırakayım ama ben de işte Deir Zor'un arkasından bir şey yapayım. Hani ben de millete diyeyim ki abi böyle oldu diyeyim, şöyle oldu diyeyim filan. Evet. Şimdi gelelim Afrika konusuna. Bu konu tamam anlattım herhalde değil mi? Afrika'da Tayyip Erdoğan konuşuyor. Şimdi nereye gitti? Togo, Burkina Faso, işte bir yerde Nijer, efendim şey Angola falan. Şimdi buralarda şöyle bir şey dikkatinizi herhalde sizin de çekmiştir. Şimdi gidiyor mesela Angola'da, Togo'da. Şimdi bugün Togo, Burkina Faso bir ülke daha. Dört ülke olarak bir de Türkiye tabii Tayyip Erdoğan şahsım olarak orada. Ortak deklarasyon yayınlıyorlar. Efendim ve Tayyip Erdoğan diyor ki işte Afrika ülkelerinin terörle mücadelesini büyük bir e, hayranlıkla izliyoruz. İşte şunu yapıyor, bunu yapıyor falan. Şimdi dün konuşuyoruz. Bir arkadaş dedi ki lan dedi nereden çıktı? Angola'da ne terör dedi yani bizle alakalı falan. Dedim ki ya sen anlamıyor musun? O FETÖ, o FETÖ dedikleri, o terör dedikleri FETÖ. Neden? E şimdi bütün bu ülkelere daha önce Tayyip Erdoğan gitti. Aynı ülkelere gitti yıllar önce ve dedi ki arkadaş bizim dedi en güvendiğimiz arkadaşlar, en iş bitirici al dedi sana bu cemaat dedi. Bunlar dedi dünyanın en şeyleri. Bizim de canımız ciğerimiz. Bak burada size okul açsınlar. Sizin sanayinize destek olsa siz onlara olanak sağlayın, her şeyi yapar. Ve bütün elçiliklere, şuralara, buralara FETÖ'cüleri dedikleri cemaatçileri yani Fethullah Gülencileri bizzat hükümet eliyle götürdüler. Oradaki Afrika'daki özellikle bütün elçilere talimat verildi ki cemaattan gelen hiçbir şey geri çevrilmeyecek. Siz onların emrindesiniz. Bu kadar. Şimdi tabii ne oldu? Papaz oldular. Parayı <laughs> paylaşamadılar. Çünkü cemaat de gelişti, palazlandı. On dedi ki ben niye dedi yüzde yirmiye ortak olayım dedi. Ben de eşit olacağım filan. Ha öyle mi? Lang diye kafaya geçiriverdiler. Olay bitti. Şimdi aynı Tayyip Erdoğan ve A K P ekibi Afrika'da FETÖ'cü temizliğine gitti. Ve işte o terörle mücadele dedikleri o. Şimdi bir defa okulların çok büyük bölümünü Tayyip Erdoğan kendi şirketine aldı. Bir Maarif Vakfı diye bir şey kurdular. O şirkete aldılar bütün okulları. Cemaatin elinden aldılar. İşte gerisini de yine aynı şekilde bu TÜGVA'lar, TÜRGEV'ler falan oralarda aynı okulları devam ettirmeye çalışıyor filan. Ama şey değişti. Yani part, e, kullanıcılar değişti, kullanılanlar değişti. Cemaatin şimdi yani o terörle mücadele diye <laughs> Afrika'da yaptıkları olay tamamen şey. <laughs> FETÖ temizliği. Yani Tayyip Erdoğan oraya gitti. Onu, ha onun dışında tabii işte Angola'da petrol var. Şimdi oradan herhalde bir şey alınacak. Bir de altın lafları var. Yani oradan ciddi bir şekilde uçaklarla altın gelecek falan diye. Hatta biri dedi ki ya dedi şu herhalde Atatürk Havalimanı'na inerler gene çünkü orada orası özel havaalanı oluyor. Orası Tayyip Erdoğan özel havaalanı. Oraya bir onlar iniyor bir de işte böyle bilemiyoruz yani bir takım uçaklar iniyor kalkıyor ama hani niye oraya iniyor? Niye Atatürk Havalimanı'na iniyor da ben yeni İstanbul Havaalanı'na inmiyor ya da Sabiha Gökçen'e? Oraya inip kalkan bazı uçaklar var. Kargo uçakları falan. İşte diyorlar şimdi altın da gelecek. Tabii aklım almadı tabii yani hani altın kim, neyin altını filan ama altın gelecek bir de işte petrol anlaşmaları falan filan yapılacak diye e, şeyler var. Neler diyorsunuz diye bakıyorum. Evet. Ee, Elmalı iki yüz kırk böyle yapmış. Güzel, tamam. Bazen gözüme çarpıyor, bazen okuyamıyorum. Evet. Bugün bakıyorum notlarımda başka bir şey var mı? Tezkereyi söyledik işte, Yunanistan o bu savaş mı yoksa mış gibi mi? Bu arada dolar ben yayına başladığım sırada dokuz otuz dörttü. Yani demek ki eli kulağında bir, bir sabah bir on lira olmuş diyebilirler. Ona da herkes hazırlıklı olsun diyorum. Evet, e, hasarsız bir şekilde bugün <laughs> kazaya uğramadan atlattık. Şimdi bana söylenen bir şeyi tekrar söyleyeceğim. Çok rahatsız olarak söylüyorum ama diyorlar ki kardeşim yani işin şeyinde bu var. Yani sen bir şu desteği iste, yani ara sıra hani böyle yayın sırasında bir şekilde katkı sağlıyorlar. Hani ayakta durmak için o desteklere de şeysin. İki, ama en önemlisi üye abone sayımızı, izleyici sayısını arttıracak sizlerin de katkısını ve bu videoları sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Destek vermenizi, paylaşmanızı e, ve iyi konuşmanızı eğer beğeniyorsanız tabii yani. Ha kötüyü zaten kimse övemez. Eleştiriyorsanız onu da söyleyeyim vallahi yani ben işte zaten başıma geldi işte böyle bir üç dört gün üst üste kötü yayın, bir baktık tık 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 izleme oranları düşüverdi. Yani bunlar e, benim çok büyük bir eforla bir şeyler anlatabilmek için. E, siz de beğeniyorsanız katkı sağlarsınız. Yani maddi katkıyı kastetmiyorum hep aman ha. Ama yani dediğim gibi bu katkınızı sağlarsanız, izlerseniz, izletirseniz o zaman şey. Digiturk'e ne zaman çıkacak diye soruyorsunuz. Flash T V. O herhalde ay başında olacak. Kaçta çıkıyorsun diye soranlar var. on sekiz yirmi arası çıkıyorum. Çok değişik bir haber bülteni oluyor. Ee, yani e, iyi gidiyoruz ve çok izlenmeye başladı. Hepinize o açıdan da teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. İyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.